Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün videomuzda şaka olacak, arkadaşımızla birlikte yapacağız. Öbür odada. İsterseniz başlayalım.
Arkadaşlar bugün şaka yapacağız. Arkamda kişiye şaka yapacağız.
Gördüğünüz
Şu anda orluyor. Orul orul uyuyor. Osuruyor. Şaka yapacağız. Vurup uyuma şubesi yapacağız. Şu an uyuyor. Sessiz konuşmak istiyorum. Duymasın diye. Hadi merakla bekliyoruz.
Siz mi vurdunuz? Aman koyayım. Bir uyutmuyorsunuz arkadaşım. Yarın pazar var, çalışacağız ya. Kim vuruyor ya? Anne! Bunlar mı? <clears throat> Şimdi var ya. Yok yıkmadım. Sizi mi vuruyorsunuz lan? Ha? Ha? Sizi mi vuruyorsunuz? Yarın pazar var lan! Unutmadınız. Sileceğim sizin yapacağınız şakaya. Yatın, uyuyun.
Demek ki bu şakanın yapmanın azin sonu <laughs> kafanın patlamasıymış arkadaşlar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Sinirli arkadaşımıza asla şaka yapmıyoruz. Hele böyle bir şakaysa. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz videoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenenlerin sınavları çok güzel geçsin. Herkese iyi günler. Bye.